Merhabalar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu ders videosunda bireysel kullanıcı ekranını tasarlayacağız. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Kopyalıyoruz, yapıştırıyoruz. Bireysel kullanıcı kısmını alt tarafta devam ettirelim. Ekranı temizliyorum öncelikle. Tamam. Şimdi bir arama işlemi yapacak kullanıcı, ürün arayacak. Aradığı ürün varsa listelenecek, yoksa sonuç bulunamadı uyarısı verilecek. Onun için üst tarafta bir arama için edit text koyalım. Koyduk. Ee, şöyle bir şey. Şu an burada sağ tarafta üçgen var. Oraya bir tane büyüteç ikonu koyalım. İkon indirilebilir veyahut tasarlanabilir. Çok zor bir şey olmadığı için biz kendimiz bir deneyelim tasarlamayı. ona onluk bir yuvarlak oluşturdum. Şurada. Yuvarlağın içini boşaltmak için şu tiki ortadan kaldırıyorum. Evet. Border'ını siyah yaptım. Kalınlığını da bir buçuk yapsam fena olmayacak gibi. Evet, fena olmadı. Border'ını tekrardan siyah yapacağım. Bir problem oldu sanırım. Heh, tamam. Border'ını tekrardan siyah yaptım ve kalınlığını bir buçuk yaptım. Bir de çubuk koyayım şuraya. Şu şekilde. Evet, fena değil. Çubuğun kalınlığını iki yapıyorum. Tamam. Rengini de siyah yapıyorum. Evet, şu an büyütecimiz hazır ve bunu grupluyorum kendi arasında. İkisini bağlıyorum. Ve şu köşeye bu şekilde yerleştirdim. Şu yazıyı da değiştiriyorum. Ürün ara yapıyorum. Tamam. Kullanıcı aradığı ürünün adını girecek ve şu aşağıya şöyle listelenecekler. Ee, şu altta da iki tane buton koyalım. Sepetim ve alışverişlerim diye bir buton olsun. Bir tane resim bulalım sepetim için. Sepet yazalım. Bakalım ne çıkacak. Alışveriş sepeti yazalım. Bakalım ne var ne yok. Şu güzel gibi ya. Benim hoşuma gitti. Alalım bunu. Böyle değişik bir çizim olmuş.
Evet, indirdim. Paint'i açıyorum. İndirdiğim dosyayı masa üstünden çekiyorum Paint'e. Şunu kırpıyorum şu şekilde. Kesiyorum ve Adobe X D'ye yapıştırıyorum. Tamam, kalsın burada. Bir de alışverişlerim için bir tane e, ikon bulalım. Ya da bir resim bulalım. Alışverişlerim yazalım. Alışveriş yazalım, bakalım neler çıkacak. Hmm. Neyi kullanabiliriz acaba? Şu iyi gibi. Bu da güzel. Şunu alalım, indirelim. Ve direkt olarak Adobe X D'ye koyalım. Tamam. Şimdi aşağıya iki tane buton koyacağız demiştik. Şöyle bir koyalım bakalım. Bir tane daha koyalım yanına bundan. Tamam, bu boyutlar iyidir. Hemen radius verelim birazcık. Siyah yapalım köşelerini ve inceltelim. sıfır virgül dört yaptık. Tamam. Bunu şimdi şöyle buraya bir koyayım. Bundan bir tane daha oluşturuyorum. Tamam. Şimdi bunun rengini değiştireceğim. Lineer. Şöyle bir, pardon. C T R L Z yaptım, işlemleri geri aldım. Bunu şöyle çekeyim. Saydamlık veriyorum biraz. Tamam. Tamam, böyle iyidir. Bundan da iki tane kopyalıyorum. Bundan da iki tane kopyalıyorum. Ve bunu küçülterek şunun içerisine yerleştireceğim. Şu an altına giriyor gördüğünüz gibi. Hemen üstüne alalım onu. Ortalayalım. Biraz daha büyütelim. Tekrardan ortalayalım. Ve üzerine de bunu koyacağız. Evet. Şöyle gruplayalım. Şimdi de sıra buna geldi. Bunu da üzerine koydum. Boyutunu arttırdım biraz. Ortalıyorum. Ve üzerine bunu koyacağım. Koydum ve grupluyorum. Evet, tamam. Şöyle bir şey yaptık. Butonlardan bir tanesini tıkladığımda bu sepetine gidecek. Bu da alışverişlerine gidecek kullanıcının.
Tam olmamış sanırım. Oturmamış. Onu fark ettim. C T R L Z ile yaptığım işlemleri geri aldım. Grubu ortadan kaldırıyorum. Kaldırmışım zaten. Yeniden grupluyorum ve tekrardan buraya yerleştiriyorum. Şöyle. Tamam. Bunları da kendi arasında grupluyorum. Ortalıyorum ve biraz da yukarıya kaldırayım. Tamamdır. Şimdi ne demiştik? Kullanıcı ürünü aradıktan sonra listelenecek demiştik. Tamam. Hemen onun için bir kart oluşturalım şurada. Şöyle. Radius verelim biraz. Tamam. Hatta şöyle yapabiliriz. Şu kartı direkt olarak alabiliriz. Evet, kartı aldık. Şuraya koyalım. Ürünün adı, fiyatı gelsin. Mesela nasıl olsun? Direkt adı yazsın. Mesela Eti Karam Gurme yazalım. Örnek olsun diye yapıyorum bunu tabii ki. Eti Karam Gurme yazdık. Altına da fiyatı yanında da ya da altında yazsın. iki lira elli kuruş diyelim. Şöyle şu köşede. Şurada. Buraya gelsin ya da. Tamam. Ardından da e, adet belirtsin kullanıcı. Adet belirtsin. Aralarındaki mesafeyi düzeltiyorum. Hemen şöyle bir tane daha edit text oluşturalım. Bunun da tamam. Border'ını siyah yapalım. Kalınlığını sıfır virgül dört yapalım. Şöyle buraya yerleştirelim. Boyutunu biraz küçültelim. Evet, şu civarlarda iyidir. Tamam. Ve sepete ekle adında bir buton oluşturalım. Bir buton oluşturalım. İçerisine yerleştireceğiz. Şöyle radius'umuzu da verelim. Biraz küçültelim.
Hemen border'ını siyah yapalım. Boyutunu sıfır virgül dörde çekelim. Tamam. Renklendirelim bunu. Ee, nasıl bir renk olsun? Bununla aynı renkte olsun. Hatta direkt bunu kullanabiliriz. Sildim az öncekini. Grubu ortadan kaldırıyorum. Grup zaten, evet. Şöyle. Şunu şuraya bir yerleştireyim. Evet, incelteyim. Boyunu biraz kısaltayım. Evet, şu ayarlarda iyidir. Sepete ekle yazalım. Fontunu biraz küçültelim. Yazı aralığını biraz arttıralım. Şuraya koyalım, ortalayalım ve bize lazım olan parçayı alalım. Tamam, sepete ekle şu şekilde kalsın şurada. Yine adı yazacak, fiyatı yazacak, adet belirtecek kullanıcı ve sepete ekleyecek. Şu ayarlarda iyidir, fena değil. Grupluyorum. İşte kullanıcı ürünü aratacak ve birkaç farklı fiyatta tabii ki de ürün çıkacak. Sepete ekleyecek. Sepete eklediği ürün hangi kullanıcı, hangi esnafınsa ona bildirim gidecek. Ee, bu derslik de bu kadar olsun. Biraz uzun bir ders oldu. Karar vermemiz gerekiyordu çünkü. Bir sonraki derste de tasarım işini bitirmeye çalışacağım. Herkese iyi günler dilerim. Kolay gelsin.